Arkadaşlar bugün sizinle birlikte bu bir bilgisayar şeyi değil. Bu bildiğiniz PlayStation dört kolu. Şu an touchpad yani dokunma şeyini kullanıyorum. Sesim gelmiyor olabilir. Azıcık telefonu yaklaştırayım. Heh. Sesim geliyordur herhalde. Bu yatakta çekmediğim tek video olabilir. Haberiniz olsun. Bu arada PlayStation dört kolunu kullanmamın kaç nedeni var. Birincisi canım istiyor. Evet, bildiğiniz canım istiyor. İkincisi hızlıca first person'a falan geçebilmemiz. Üçüncüsü ise tekrardan canım istiyor. Hemen geçelim biz oyuna. En son biz bunları yapmıştık. Şöyle gördüğünüz üzere. Bu ben. Benim bu. He tamam, L iki ile ateş. Banda. Hiç kimse görmedi, hiç kimse görmedi. Görmedi, kaç, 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 kaç. Azıcık da meşalemiz var. Ah! Böyle koyuyoruz. Buna kırıyoruz, tamam. Böyle koşuyoruz. Uy. Şuradan madene atılalım. Çok karanlık. Oo. Kocaman bir madene gelmişiz. Haberimiz yok. Ya! Heh. Şuradan. Allah. Geliyorlar. Ay! Vur, vuruluyorum. Yardım edin.
Abucuk abucuk. Telefonum burada kalmış.
Arkadaşlar videomuza devam ediyoruz. Oh. Oh da. Ha doğru ya.
Gel. Gel baba. Emir Baba Pro Fighting. Dur şuradan bir şunu alalım. Aldım. Dur. Gel lan buraya. Küçük B aç. Aldım. Oh dur. Ne? Ne? Ne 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 ne? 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 Ne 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 ne? Bir yerden sonra alışıyorsunuz arkadaşlar. Öyle zor bir şey değil. Ee, ananı avradım. Benim buradan gitmem lazım. Allah. Sesler geliyor. Korkuyorum. Orada bir Enderman var. Bismillahirrahmanirrahim. Oy! Kaz kaz baba kaz. <laughs> Onu görmediniz arkadaşlar. Ben niye bunu alıp gezmiyorum ya? O ne lan? Oğlum çoğaldıklarını gördüm ben orada. Ben de görüyorum şu an etrafı. Pıt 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 pit. Yardıma ihtiyacım yok. Aa, sesler gitmiş. Orada farklı bir elmas daha var. Oğlum slime niye çıkıyor? Bismillah. Kas kas. İşte bu iki. Yok başka. Zombiler geliyor ya. Benim kendimi güvenli bir yere kapatmam lazım. O ne lan? Abo.
Oy. Şuraya şöyle. Nasıl atıyoruz? Hızlı hareket diyor. Nasıl atıyoruz ya biz bunu? Al. At. Ha böyle. Benim şu şekilde kazmam lazım burayı. Arkadaşlar. Ya canavarı peşimde. Şuraya şimdi ciddileşip şu envanterimizi bir düzeltmemiz lazım bizim. Al. At. Sen al at. Gel baba. Çürük et gayet güzel bir yiyecektir bu arada. Çürük eti kötü diyen herkesi bu kanaldan banlarım. Galiba temizledik. Gerisi işimize yarar. Ocakları alma zamanı. Biraz, birazcık da demir kazmamız lazım. Üç tane. Bu kadar ocağı boşuna mı yaptık sanıyorsunuz? Doğru sanıyorsunuz. Bu kadar boca bocak. Ne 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 ne. Kazmam kırıldı benim. Buradan nasıl çıkacağım? Ee, tamam, belirli ihtimaller var da. O, buradan canlı çıkar mıyım? O ayrı konu. O ayrı konu. Umarım boğulmam. Zaten boğulmam. Şöyle bir yüz. Yüz yüz. Flip flap popori babap.
Adak, adra, kadabra, madafaka, şikata mataka. Bir şey hesaba katmayı. Hem burada demir varmış ya. Az önce double mal hissettim kendimi ya. Double menü. Bir abinize bir double menü söyleyin. Abinize double menü söyleyin hemen. Oh! Boşluktan oklar geliyor. Kaçmam lazım. Allah. Ölüyorum. Oğlum. Bir kalp, bir kalp, bir kalp. Canım da dolmuyor. Bir kalp, iki tane çiğ domuz etim var ya. Bak bir tane blok dönüyor, detayı fark ettiniz mi? Bir tane şey dönüyor. Flip flop flop. Bir de PlayStation'da Minecraft o kadar para vereceğiz. Aynen kardeşim. Ama ben nereye gideceğim? Artık buradan canlı çıkamayız be. Bu kadar da bana fazla ya. Olsun canım fullendi Allah'tan. Yani iyi yanından bakarsak. Ya iyi ki de bir madene girdik ya.
O ne lan? Ben böyle mod eklemedim ki. Vuruyor. Ne paraziti? Ananı arvadını kaç. Gelme. O neydi kim bilir. Yok kim bilir değil, ben onun ne olduğunu biliyorum. Tabii ki de Cave Dweller. Bir de oraya düştüm. Ben o şeylerdeki malka ana karakter. Artık koşamıyorum bile. Oğlum bu ne? Manzara vallahi harika. Görüşürüz arkadaşlar. Video çok güzelse beğenin.